<laughs>
<laughs> Murat merhaba.
Reha abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol abi. Valla Beşiktaş iyi olunca biz de iyi oluyoruz abi.
<laughs> Evet, biraz öyle oluyor.
Abi nasıl buldun takımı? Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya iki farklı yarı diyelim değil mi? Yani birinci yarı biraz şeydi, çok kısır bir futbol vardı.
Evet.
Erzurumspor iyi kapattı. Çünkü çok atletik futbolcular var. Bu Amerikalı futbolcuların iki tanesi Amerikalı, bir tanesi başka bir ülkeden. Hangisi olduğunu bilmiyorum onun hangi ülkeden olduğunu. Çok iyi atletik sporcular. Bir de spor yapmayı seviyorlar. Futbolu da seviyorlar. Onlar çok güzel direndi. Defanstaki Osman Çelik'ti galiba soyadı. Osman Çelik'i çok beğeniyorum zaten.
Evet. Osmanlı iyi adamdı evet.
Kalecilerini de çok beğeniyorum bu sırada. O Donald ve biri daha o ikisi gerçekten çok iyi. İkisi de zaten Amerikan milli takımında oynuyorlar bildiğim kadarıyla. Oynuyorlardı biz çocukken ya da.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Öyle bir şeyleri var. Çok güçlülerdi, iyi kilitliyorlardı. Fakat işte Beşiktaş'ın en önemli tarafı Abdullah Avcı'nın unuttuğu bir şey birey performansları. Birey performansları bir anda değişiklik yaratıyor. Nasıl o ikinci devrenin ortasında Rıdvan baskı, takım baskı yediği anda atıp geçti. O kişisel yeteneğini konuşturdu ve o zaman o baskıyı sürdüremeyeceklerini öbür takım da kabul ediyor. Birinci devrede bunu pek göremedik. Ghezzal'dan bekliyoruz. N'Koudou'dan bekliyoruz. Ben senin gibi düşünmüyorum. N'Koudou'yu ben birinci devre beğendim.
Evet abi senle WhatsApp'ta konuştuğumuzda da dedin ki Murat eğer puan kazanamazsak olur da 3 puan kazanamazsak yayın yapmayız dedin.
Aha.
Ama dedim ben N'Koudou'yu beğeniyorum dedin.
Tabii tabii.
Abi N'Koudou'da mesela seni çeken ne var Reha abi? Yani bir
Ya birincisi Rıdvan Dilmen gibi. Fakat Rıdvan futbolun bir de çirkin taraflarını kullanırdı. Çok uyanıktı. Yani daha takım yerleşmeden tak diye pas verirdi, topu oyuna sokardı. Hatta bir milli maçta da daha adamlar barajı yapmadan gol atmıştı. Hakem de vermişti maçı, golü falan. Öyle şeylerini hatırlıyorum. Öyle tarafları yok N'Koudou'nun. Temiz bir futbolcu. Çaba sarf ediyor ve gülüyor. Ben gülen insana bayılırım. Hatada da gülüyor. <laughs> Anladın mı? En önemli şey o.
<laughs>
Yani arkadaşlarını seviyor demek, oynadığı takımı seviyor demek, galiba aldığı parayı da seviyor. <laughs> O yüzden hoşuma gidiyor N'Koudou'nun o tavrı. Bir de hata yapmaktan korkulmaz ya spor yaparken.
Evet.
Hata yapmak, her futbolcu hata yapar ama önemli olan takım olarak arkadaşının hatasını kapatacak mısın, kapatmayacak mısın? Somurtan, arkadaşlarına kıl davranan futbolcuların arkadaşları genellikle onun hatasını kapatmaz. Ne halin varsa yok. Ama herkes N'Koudou'nun hatasını kapatmak için el birliğiyle çırpınıyor. Bu değerli bir şey bence.
Bülent de çay içmiş hemen.
Abi
Ben de bir çay içeyim.
aynen abi. Abi Necip'e bir parantez açmak istiyorum.
<laughs>
Bak dikkat ettiğin zaman, ettiysen çok eleştiri almıştı Necip.
Hmm.
Aslında sözleşmesini oldukça aşağıya rakama çekti. Yeni bir sözleşme imzalandı ve bütün kilit maçlarda hep kilidi çözen futbolcu oldu Necip. Bugün penaltıyı yaptırdı. Fenerbahçe maçında da attığı gol vardı. Daha önce Antalya maçında yaptı.
Ben penaltıyı yaptırma konusunda biraz farklı düşünüyorum. <laughs>
Abi penaltı ya pozisyon.
Yok yok penaltı.
Ben senin ne düşündüğünü anladım abi.
<laughs> Ben <laughs>
Ben anladım abi de pozisyon penaltı abi. Sadece orasını konuşuyorum.
yok pozisyon penaltı canım, çok net penaltı. <laughs> Onunla ilgili bir dert. Ama ceza sahası için de öyle müdahale edilmez yani. Ya kontrol çok kontrolsüz geldi yani.
Evet yani %100 penaltı abi.
Evet.
Necip hakkında ne düşünüyorsun abi? İnanılmaz performans sergiliyor. Her yerde oynuyor yani.
Kim kim kim?
Takımın Sergen Hoca demiş ki benim jokerim demişti. Necip abi.
Ya Necip'le ilgili ben bundan yıllar önce Beşiktaş dergisine verdiğim bir röportajda bizim için önemli olan futbolcular Necip demiştim. Yani bu diğerleri gelip geçici, Talisca falan vardı o zaman takımda. Bunlar gelip geçici, önemli olan Necip'le ne yapacağımız bizim.
Evet.
Necip'i nasıl değerlendireceğimiz. Necip biraz geç kaldı. Necip bayağı geç kaldı. Necip çok iyi bir, çok özellikleri olan bir futbolcu değil. Çok acayip şusu ama hem her takımda olması gereken Rıza Kaptan gibi, ne bileyim İbrahim Üzülmez gibi belirli yetenekleri olup ama çok iş yapan adam. Necip'te öyle bir şey var. Necip kendine güvenmiyor. Sıkıntısı orada. Necip kendisine güvense aslında hiç sorun yok. Bunun da yıllardır bizim Sertan Eser vardı, hatırlarsın, eski topçu.
Hatırlıyorum. Evet evet.
Deplasmanlarda falan Daum zamanında çok maç kazandı. İnönü'de oynayamıyordu. Bir gün Sertan dedim, Sertan niye böyle? Vallahi dedi İnönü'ye ayak basınca dizlerim titriyor ya dedi. <laughs> Ve bunu çözemediler. Hakikaten çözemediler. Böyle futbolcular var yani deplasmanda çok iyi oynuyor ama İnönü'de maalesef onun bence bir maçtan önce çok iyi ısınması lazım ve mental olarak da ısınması lazım Necip'in. Yoksa yeteneksiz bir futbolcu değil. Çok bekledik. Onun da artık çok fazla sözleşme şansı kalmadı. Çok fazla sözleşme yapmayacak bundan sonraki hayatında.
Evet.
Yani şunu çok iyi hatırlıyorum. Herkesin bir idolü varken Necip'in idolü yanlış hatırlamıyorsam Gerrard'tı. Anladım. Liverpool'daki Gerrard'ı çok seviyordu o.
Evet.
Öyle bir futbolcu olmak istiyor ve öyle bir futbolcudan daha fazlası var onda. Ve bence çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Rosier aradık bugün. Hep birlikte Rosier'i aradık. Çünkü Ghezzal Rosier'siz çok zorlandı.
Çok çok zorlandı abi. Onu ben de dikkatimi çekti ama takımda bir arkadaşlık var ya abi. Farkında mısın? Aboubakar golden sonra gitti.
Kesinlikle.
Rosier'in yanına gitti. Ben bir sosyal medyadan bir tweet attım. Beşiktaş'ı dedim bu arkadaşlık şampiyon yapacak dedim. Katılıyor musun abi bana?
Valla öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Yani Aboubakar'ın bir de ölüsü böyle. Dirisi nasıl olurdu acaba? Yani <laughs>
Abi inanılmaz ya. Yani adam şu haliyle evet ciddi sakatlıklar yaşadı. Hatta geldiğinde de hatta senle o zaman biz WhatsApp'tan konuşurken abi dedim sakatlığı konuşuluyor.
evet.
Sakat değilse bu ligi alt üst eder demiştik. Sen de aynı fikirdeydin. Dediklerimizi yapıyor herhalde Aboubakar. İnanılmaz performans sergiliyor.
Ben bir ara hatta ilk bir maçta seyrettim.
İnşallah.
Eyvah dedim, Aboubakar olmamış daha. Takımın tek santraforu Kyle Larin olacak gibi geliyor bana diye düşünüyordum.
Evet. Evet.
Kyle Larin de hep sol açık oynuyor. Onu da anlamadım yani. Bazen şeye mesela bugün ilk yarıda şunu düşündüm. Sen bunu düşündün mü bilmiyorum Murat. Bazen hani Osmanlı'dan kalma 4-4-2'ye dönmek gerekiyor. <laughs> Yani bu Gordon Milne zamanında Beşiktaş'ın en iyi oynadığı sistemdir. Her zaman altyapısından itibaren en iyi oynadığı sistem 4-4-2'dir. Yani bazen orta sahadaki Mensah, Oğuzhan falan zorlamasını bir kenara bırakıp iki tane kanat ortada Larin, Aboubakar ve göbekte Atiba Joseph gibi böyle bir iki ya da Dorukhan Joseph gibi ve sabit dörtlüyle oynamak sanki daha iyiymiş gibi geliyor bana. Bazen oraya dönmek gerekiyormuş gibi. Çünkü o kilit açar. Çok rahat kilit açar. Ya da galip geldik 2-0, 3-0 öndesin. Çünkü çok kolay gol yiyor. Bugün Erzurumspor beceriksizliğinden atamadı.
Evet.
2-3 tane atabilirdi yine onlardan.
Evet atabilirdi. Atabilirdi.
Ya,
Bir de abi Beşiktaş'ta mesela ben şunu fark ettim. Biz ikinci toplara sahip olamıyoruz abi. Alanya maçında da aynı sorunu yaşadık. Hatta Sergen Hoca da maç sonunda bu açıklamaları yaptı. Erzurumspor'un ilk yarısında da aynı şeyleri yaşadık. Yani Beşiktaş ikinci topa sahip olamıyor. Yani pozisyon geçtikten sonra veya pozisyon devamındaki gelen ikinci topa sahip olamıyoruz. Bence bizim şu an en büyük sorunumuz bu.
şunu da söyleyeceğim. İlk yarıdaki saha ile ikinci yarıdaki saha da farklıydı. İlk yarıda toplar istedikleri gibi gitmedi ve saha zeminiyle, ama ikinci yarı biraz daha basıldığı için kramponlarla sahaya top daha rahat gitmeye, ayağa gitmeye başladı.
Evet.
Geçen hafta kimse bunu konuşmuyor. Alanyaspor maçındaki kaybettiğimiz maçta sahayla ilgili kimse konuşmadı. Hiç kimse konuşmuyor nedense.
Evet. Ayakta duran futbolcular.
Bazı sahalarda ya suni çim var, gerçek çim yok.
Doğru.
Belki Alanya'nın sahasında da öyle galiba. Ya korkunç durumda. Ankara mesela haftaya Ankara Gücü maçı var. Ankara'dayız ve Ankara'da suni çim var yine biliyorsun. Ve en kötü sahalar bunlar. Bunlarla ilgili yani bir çözüm bulmaları gerekiyor. Bir standart bulmaları gerekiyor. Yoksa Beşiktaş şu futbol kimliğiyle, bu dostlukla, bu inanmışlıkla, bu bir anda maçı çevirecek haliyle bence Türkiye Ligi'nde çünkü kalitesi çok düşük bir lig maalesef bunu kabul edelim. Yani kalitesi çok düşük bir ligde oynuyoruz. Yani bir de seyirlik açısından da baksana bütün Futbol Kulüpler Birliği protesto ediyor. Bir dakika oyunu durduruyor.
Abi onu da soracaktım. X yayıncı kuruluş biliyorsun protestoyu hemen maçı ekrana veriyor, kadroya veriyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun abi?
Ya şimdi zaten bir RTÜK diye bir kuruluş var değil mi bu ülkede?
Evet.
Yasakların merkezi sansür yapıyor bilmem ne. Buna da karşıyım ben aslında. Sen onun üzerine bir sansür uygulayamazsın kardeşim. Sen kimsin sansür uyguluyorsun? Kimsin? Ne hakla? Ne hakla? Sen şunu söyleyebilirsin. Şu anda futbol takımları bizim kendilerine ödeme yapmadığımızı iddia ederek bizi protesto etmek için bunu yapın ya. Siz çünkü böyle yaptığınız zaman suçlusunuz. Suçunuzu halının altına süpürüyorsunuz pisliğinizi. Ama öbür türlü hak iddia edin. Madem öyle hak iddia edin. Evet biz ödüyoruz. Biz ödememize rağmen bunu yapıyorlar desin. Dersin haklı olur.
Evet.
Ama biz salak mıyız? Biz niye bakıyoruz? Biz ne zaman bunu görüyoruz maçın durdurulduğunu? Ya bir protesto ya hepimizi çok yakinen etkilemiş, üzmüş, dünyadaki çok önemli bir afette hayatını kaybetmiş insanların ya da terör saldırısında hayatını kaybetmiş insanların. Merak ediyoruz niçin? Takım kadrolarını veriyor. Bu duyarsızlık ne diyorsun? Yani saçma sapan bir şey.
Evet. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Saçma sapan bir şey. Haklıysanız da haklılığınızı savunun. Haksızsınız da evet şu anda bizi protesto ediyorlar. Şu andaki biliyorsunuz bir global dünyadaki ekonomik kriz yüzünden. Ya yalanınız mı yok? Herkes bir yalan söylüyor. Yalan söyleyin işte. Yani bir sıkıntı bu. Bilmiyorum ne. Öyle düşünüyorum.
Abi seni de çok fazla yormayayım. Şampiyonluk şansımızı nasıl görüyorsunuz? Ben valla çok umutluyum.
Çok erken ya. Ben de ya ben takımdan umutluyum. Şampiyonluk, kupa falan işte ne bileyim ya. Şöyle oynasınlar, yenilsinler. Gökteki bütün yıldızları alıp taksan ne olacak göğsünün üstüne? Biz başka takımlar gibi değiliz abi.
Evet.
Mert futbol oynayan, karşı takıma saygı gösteren, rakibi alkışlayan insanları seviyoruz. Erzurumspor çok iyiydi. Bence çok iyiydi. Bu Hüseyin'i Trabzon göndermekle doğru yapmadı. Çok acısını çekecekler Hüseyin Şimşir'i göndermekle. Çok büyük hata yaptılar. Onu da zamanla anlayacaklar. Bu çocuk da iyi teknik direktör olacak. Çok eminim yani.
Evet. Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim abi. Ve abi çok teşekkür ederim. Beni kırmadın. Saygılar, sevgiler cidden.
Ne demek? Bir mukabele. Herkese selamlar. Görüşürüz.
Görüşmek
Görüşürüz abi. Hoşça kalın.
Arkadaşlar programın tamamı YouTube kanalında olacak. Murat Özen YouTube kanalına birazdan programın tamamını atacağız. Sizler de YouTube kanalıma abone olup oradan yayınladığım videoları takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Beşiktaş'ta kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.